Ana. Vay, yürüyüşü kes. Seva, hassasıyım senin böyle copla girdiğin etkinliklerine ha.
Ben de sana hastayım aşkım. Tipine kangrenim yani Valkitom. Ne etkinliğin peşindeyiz? Niye buradayız?
Aga, Devir abinin böyle şimdi bekaretine parti vereceğiz, tamam mı? Arkadaşı bekliyorum burada, işçi getirecek bana.
O ne biçim laflar öyle ya? Utandırtmasana beni. Bekarlığa veda partisi var dedi, anlayalım doğru düzgün. Neyse, çok azmayın. Şimdi ilişki için özel ve önemli bir an. Konsantre ol. Duygunu yoğunlaştır, gözünü kapa. Bak.
Darang! Aga bu ne ya?
Aşkımızın baş harfini koluma dövdürttüm aşkım.
Kızım niye dövme yaptırdın kendine, bu ne ya?
Ne?
İlişkimizin hepten var ya bereketini kaçıracağım, ben sana söyleyeyim.
Niyeymiş o?
Abdest tutmayacağım bir daha, söyleyeyim ha.
Ulvi, beynine parmağımı değdiririm ha. Allah Allah. Ben burada ilişkimize özen göstermek için bir incelik yapıyorum. İlişkimizin en önemli harfini vücuduma dövdürtüyorum, mühürletiyorum kendime. Senin verdiğin fetvaya bak ya. Ayrıca sen de yaptıracaksın.
Ver bakayım. Kim çıkarıyor kızım bu dövmeyi ya? Lazerle mi çıkıyor? Ha? Git çıkartır. Git bir yerde git git. Çıkartır git. Allah Allah. Ayrıyetten ben de aga öyle dövme meme yaptırmam, tamam mı? Kahvede sonra adım kayamaya çıkar. Kay derler bana, kay kay. Kay şu yana, kay bu yana, kay aşağı, kay yukarı. Ha oldu. Ondan sonra kaylar bana, kay bana. Git bir abdest al. Çıkıyorum bak. Tutuyorum abdestimi bak.
Ulvi gel buraya.
Ne geleceğim ya?
Tıklanma rekoru kırdırtma bana, dön şuraya.
Ha.
Aa, Ulvi? Ulvi Tom ne oldu? Ay ne bu başındaki? <gasps> Ah, acıyor mu?
Ah.
Aklına şahane fikriyatlar geldi, onlar kaçmasın diye mi sardın anlamadım, ne oluyor?
Olur mu Seva ya? Devir abinin bekaret partisi yok muydu aga? Ha işte onda mevzu çıktı. Kimliği belirsiz kişilere kafayı böyle bir gömdüm. Kimlikleri iyice belirsizleşti.
Aşkım kim o senin kafanı acıtan, kendini bilmez mağdurlar? Derhal isimlerini veriyorsun bana. Derhal. Ben de gidip bir kafa atacağım onlara. Zaten sivilce çıkmıştı alnımda. Vesile olur onu patlatırım. İsim ver bana.
Ha isim vereyim bak. Biri 27 yaşında CI.
C.
Ha biri de 28 yaşında BE.
Okey B. Nerede oturur bunlar?
Cihangir'de oturuyor bu lavuklar.
Hı, bilemedim.
Allah Allah. Nereden bileceğim kızım ya? Bir de ne yaptım biliyor musun? Bir koydum ağzına yüzlerine aga. Böyle siyah bantı çektim gözlerine. 3. sayfaya nakşettim resimlerini. Kızım nereden bileyim ben? Sen ne diyorsun? İsimleri nereden bileceğim ben?
Neyse, yürü aşk Tom. Sağlık ocağına gidelim. Senin ağzın gözün ayrı oynuyor. Biraz da kotan yükselmiş. Bir baktıralım en iyisi. Yalnız tuzlu ayran içsen o da iyi gelir biliyor musun?
Tuzlu ayran.
Ha.
Bayılırım tuzlu ayrana. Hacı abi, bandajı çıkarınca başka bir adam olmam değil mi? Seva çok kızar ha başka adam olursam. Senden başkasını öpmem dedi. Ayıptır söylemesi, böyle çok öpüşük bir hayatımız var. Böyle tutuşlar var ya, havada uçuşuyor.
Aa! İsminiz neydi sizin?
Ulvi Mısırlıoğlu. Ana adı Zeynep Mısırlıoğlu, baba adı Nuh Ulvi Mısırlıoğlu. İnce suluyum, olmaz olayım aga.
Hakikaten sulusunuz. Kafanızdaki şey geçici değil. Yalnız kalıcı bir hasara benziyor bak.
Anam bu ne ya? Eyak ne ya? Ne demek ya? Alnın çapına yazmışlar. Tıpçada keriz demek mi bu?
Hayır, gaye diye dövme yapılmış.
Ana, Seva var ya, sen yaptır dediydi, arıza katladıydım aga. Bunu görürse kesin var ya, copu bende saklar ha böyle.
Ay affedersiniz doktor bey. Ben yani dışarıda heyecandan yarıldım da ne durumdayız? Kotası sağlam mı? Yani bir değişiklik olacak mı kotasında? Ne durumdayız?
Seva çıplak.
Ay saçma sapan konuşma gerizekalı. Alt tarafı elini alnını kapatmışsın. Çek şu elini. Ne durumdayız?
Hanımefendi, siz dışarı çıkar mısınız? Göndereceğim arkadaşınızı birazdan.
Ben çok affedersiniz doktor bey. Yani meraktan heyecanlandığım için şey ettim. Yoksa tabii tıbba saygım sonsuz.
Civanım bak şimdi. Sen şimdi eskisi gibi onun paket yap tamam mı? Sarı böyle. Eskisi gibi olsun. Anam ya. Gaye ne ki? Amaç, amaç, gaye, gaye, amaç. İnsanın hayatta bir gayesi olmalı. İsim olabilir mi acaba ya?
Aşk Tom, doktor ne dedi söylesene. Rahat rahat copu kafana kakabilecek miymişim? Nedir durumumuz?
Tabii ya. Yok bir şey Seva. Şimdi kavgada böyle tamam mı? Beynin biraz dışına akmış. Ama o kısımda böyle bilgi birikimi de yok. Tamam mı? Olay değil yani. Doktor gün verdi şimdi tamam mı? Dedi ki bir ara gel. O kısmı dedi malayla böyle sıyırıp alalım.
Yalnız aşk Tom bir şey söyleyeyim mi? Yani bütün bu başına gelenlerden sonra hayatta olman bir mucize.
Sen ne diyorsun Seva ya? Ben köyde var ya dişimden traktör çekiyordum aga. Böyle bir takıyordum böyle dişi. Ama bak <laughs> traktör götürdü.
Bana bak. Sana da böyle şimdi ipi takarım. Tamam mı? İçinden seni böyle çekeyim götüreyim uzaklara da. Nasıl?
Ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben kızamıyorum sana biliyor musun gerizekalı? Yani kotan bayağı tavan yaptı. Karizma doruklarda.
Aman tanrım. Sevim kafamdaki dövmeyi görürse benim tavana vurur ya. Derhal kurtulmalıyım bu dövmeden. Bu arada içim ne kadar da karizmatik. Tanrım dışıma ışık ver.
Aşk Tom niye daldın?
Ha? Ha pardon. Vay dövmeleri kes. Selamünaleyküm Hacı abi. Sende böyle kobra dövmesi var mı?
Var.
İyi o zaman. Bak ne diyeceğim. Ha bu benim alnımdaki dövmeyi bir siliver bakayım ya.
Of dostum ya. Alnına dövme yaptırılır mı? Kabir azabı gibidir. Kemiğe çok yakın.
Ya ne olacak Hacı abi? <laughs> Yakın bakın. Biz ince soluyuk aga. Ben küçükken böyle minareden aşağı düştüydüm tamam mı? Yine de bana bir şey olmadı. Kabataş. Sen başla bir yandan.
Sen bilirsin.
Anam!